Organik kimyada sona yaklaşıyoruz. Artık şu andaki konumuz esterler.
Evet, esterler arkadaşlar. Karboksilli asitlerdeki OH grubu yani hidroksil grubu arkadaşlar bir değişime uğruyor. Buradaki hidrojen yerine arkadaşlar alkil grubu bağlanıyor ve neyi elde ediyoruz? Ester yapısını elde ediyoruz. Peki ne farkı var hocam karboksilli asitlerden?
Orada OH falan vardı hep.
Sadece R grubu farklı. Sadece şu grup farklı hocam.
Hı hı.
Buradaki R grubu olduğu zaman ne oluyor? Bitiyor. Peki nasıl elde ediliyor esterler? Karboksilli asitlerle alkollerin tepkimesinden arkadaşlar esterleri biz elde ediyoruz. Peki adlandırmaları nasıl? IUPAC sistemine göre adlandırdığımız zaman önce alkol grubunu söylüyoruz. Alkol grubu burası. Daha sonrasında da arkadaşlar asit grubunu söylüyoruz. Burası. Daha sonrasında OAT ekini getirerek adlandırmayı tamamlıyoruz.
Tamamlıyoruz.
Evet. Bakalım. Şimdi burada arkadaşlar alkol grubu neresiydi hocam?
Metil.
Evet, şuradaki CH3 maviyle gösterilen bölge metil. Daha sonrasında iki karbonlu asit grubunu görüyorum. Etan. Burada arkadaşlar artık ester bileşiği. Dolayısıyla OAT ekini getirmemiz gerekiyor. Yine burada metil grubunu görüyoruz. Tabi burada bir oksijenimiz var. Burada metil grubunu görüyoruz. Metil 3 karbonlu yapı propan, OAT eki getirerek adlandırmayı tamamlıyoruz. Peki bu bileşiğe baktığımız zaman arkadaşlar burada evet metil grubunu görüyoruz.
Metil. Benzen var.
Daha sonrasında arkadaşlar burada benzen yapısını görüyoruz. Karbonil karbonuna bağlı benzoat diyerek adlandırmayı tamamlıyoruz.
Mevzuat.
Diğerinde arkadaşlar mevzuat gibi değil mi hocam? <laughs> Evet. Alkol grubunda etil grubu var. 4 karbonlu yapı bütan. Daha sonrasında OAT eki getirerek adlandırma tamamlanıyor. Peki nasıl elde ediliyor? Alkoller karboksilli asitlerle tepkimeye giriyor. Bu bir kondensasyon tepkimesi, daha demin söylemiştik arkadaşlar. Ve bunun sonucunda esterleri elde ediyoruz. Burada karboksilli asiti görüyorsunuz. Bir primer alkolü görüyorsunuz. İkisi tepkimeye giriyor arkadaşlar. Su açığa çıkacak. Nasıl su açığa çıkacak hocam? Şuradan hidrojen, buradan OH birleşecek.
Oradaki hidrojen kopacak.
Su yapısını oluşturacak. Buradaki R2 grubu oksijene bağlanarak ester yapısını oluşturacak. Evet. Bu bir polimerleşme olmadığı için sadece kondensasyon tepkimesi diyoruz. Neydi hocam kondensasyon tepkimesi?
Hocam kondensasyon tepkimesi kondezle losyonun ne bileyim ben.
<laughs>
<laughs>
İki büyük molekül bir araya gelecek. Tek büyük bir molekül oluşturacak. Daha büyük bir molekül diyelim. Daha büyük tek bir molekül oluşturacak. Yanında da küçük bir molekül açığa çıkacak. Bu genellikle su olur ama su olmayabilir. Başka bileşiklerde açığa çıkabiliyor. Amonyak gibi. Evet. Burada tabii ki çiftli bağın bulunması gerekiyor. Asetik asiti görüyoruz arkadaşlar. Asetik asit metil alkolle tepkimeye giriyor. Ve neyi oluşturuyor arkadaşlar? Metil. Burası neydi hocam?
Bir dakika ama bir hatırlayayım.
2 karbonlu süper etan.
Etanol mu? Etan, OAT.
Evet, bu bileşiğin adı metil etanoat arkadaşlar.
Hı hı.
Çok güzel hocam.
Özellikleri arkadaşlar hoş kokulu maddelerdir. Meyve ve çiçeklerde bulunur arkadaşlar. Parfüm yapımında kullanılıyor bu hoş kokudan kaynaklı olarak. Mesela burada arkadaşlar neyi görüyoruz? Fenil grubunu görüyoruz. Fenil etanoat bileşiği armut ve çileklerde gözleniyormuş arkadaşlar. Metil etanoat nanede görülüyormuş hocam.
Çok enteresan.
Evet. Hidrojen bağı içermediklerinden dolayı arkadaşlar aynı karbon sayılı karboksilli asitlere göre kaynama noktası düşük. Peki karboksilli asitler nasıl hidrojen bağı içeriyor? Evet, şuradaki OH yapısından kaynaklı olarak hidrojen bağı içerir. Ama burada OH yapısı var mı?
Yok.
Yok. Dolayısıyla arkadaşlar hidrojen bağı yoktur. Kaynama noktasını düşürüyor bu özellik. Evet. Yağ asitlerinin gliserin ile oluşturduğu esterler arkadaşlar biz büyük yağlar diyoruz. Peki yağ asidi ne? Yağ asidi bir karboksilli asit. Yağ asitleri arkadaşlar gliserin denilen madde ile veya gliserol aynı şey arkadaşlar. Maddesiyle tepkimeye girdiği zaman arkadaşlar yağ yapısını oluşturuyor. Oldukça karmaşık bir yapı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradaki karboksilli asitlerde genellikle 12-18 karbona sahip arkadaşlar karboksilli asitlerdir. Gördüğünüz yapı 17 karbona sahip. Adı nedir derseniz stearik asit. Sabun yapımında da bu asit kullanılıyor hocam.
Hı hı.
Zeytinyağının yapı taşı diyorlar buna.
Peki.
Daha sonrasında da aminler. Aminler. <laughs> Amonyak bileşiğindeki arkadaşlar hidrojenlerden bir tanesini alkil grubu bağlarsanız aminleri elde edersiniz. Mesela NH3 bileşiği. Buradaki bir tane hidrojenin yerine alkil grubunu bağlarsak amin bileşiğini elde ederiz. Şu şekilde de gösterilebilir. Evet. Peki canlı metabolizması için önemli midir? Oldukça önemlidir. Mesela adrenalin bir amin sınıfı bileşiğidir hocam. Eğer N atomuna bir tane alkil grubu bağlıysa primer amin oluyor. Eğer iki tane radikal grup bağlıysa sekonder amin oluyor. Üç tane arkadaşlar grup bağlıysa tersiyer amin olarak adlandırılıyor. Adlandırmalarında burada amino alkan kelimesini kullanacağız arkadaşlar. Amin grubu bulunduğu için amino ve alkan sayısına bağlı olarak da arkadaşlar etan, propan, bütan diyerekten adlandırmayı tamamlayacağız. Mesela bu. Burada arkadaşlar bir primer amin var. Burada öncelikle amino kelimesini söylüyoruz. Daha sonrasında tek karbonlu alkanın yapısı metan. Burada yine amino grubu var. Onu söyledik. 2 karbonlu yapı etan. Burada amino grubu var. 3 karbonlu yapı propan. Peki sekonder tersiyer aminlerde ne kullanacağız? N sübstitüye türevlerini kullanacağız arkadaşlar. Yani N dallanmış grupları belirteceğiz. Nasıl olacak peki dallanmış gruplar? Peki burada hangisi dal olacak?
Şimdi azota bağlanmış bir hidrojen var ama burada devam ediyor.
Tamam. Hı.
Dolayısıyla 2 karbonlu yapı değil, 3 karbonlu yapı mı?
Hı. Hı. Hı.
3 karbonlu yapı olduğu için propan ama metil
Hı. Aslında burada adlandırmada bir sıkıntı var. Şunu şöyle olması lazım. CH3 olması lazım.
ondan yapamadım ben.
Aynen öyle. Şimdi burada azot atomuna bağlı en uzun karbon zincirini seçeceğim. Bu tarafa gitsem bir karbon var. Bu tarafa gitsem 3 karbon var.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki grup dal oluyor. Bunu belirteceğim azot atomuna bağlı olduğu için N-metil.
Hı hı.
Öncelikle amino kelimesini söylüyorum. Daha sonra 3 karbonlu alkanın adı propan diyerekten adlandırmayı tamamlıyorum.
Niye bunu H3C diye yazmışız da CH3 yazmışız?
Şimdi hidrojen bir bağ yapar. Dolayısıyla buradaki azota karbondan bağlanacak.
Karbon bağı yapıyor. Tamam.
Dolayısıyla karbonu 4 bağ tamamlamak için bu şekilde yazdım.
Tamam.
Normali budur ama bazen tabii ki biz hani hızlı yazalım diye CH3 yazıyoruz. O gösterim doğru değil aslında.
Hı hı.
Burada bakalım. 1, 2, 3 karbon var. 2 karbon var. 1 tane karbon var.
Hı hı.
Dolayısıyla ne olacak? En uzun zincir bu. O zaman bunlar ne olacak hocam?
Hı hı.
Dal olacak.
Hı hı.
Bunu da alfabetik sıraya göre N-etil, N-metil, amino kelimesi 3 karbonlu yapı propan diyoruz arkadaşlar.
N-metil.
Ve burada tersiyer bir aminin olduğunu görüyoruz.
Peki etil şu mu oluyor?
Etil bu.
Etil miydi? 2 karbon doğru.
Bu metil.
Tamam.
Özel adlandırmalarında arkadaşlar amin kelimesi kullanılarak adlandırma yapıyoruz. Burada alkil grubunu söylüyoruz. Sonrasında amin kelimesiyle adlandırmayı bitiriyoruz. 2 karbonlu alkil grubunun adı etil.
Amin.
Amin grubu olduğu için amin. Evet. Tek karbonlu metil, amin.
Amin.
Daha sonrasında iki tane eğer etil grubu bağlıysa o zaman dietil amin kelimesi kullanıyoruz. Burada da iki tane karbon var. Etilen yapısı ama iki tane de amin grubu olduğu için diamin diyoruz.
Diğer.
Peki elde edilme yollarına baktığımız zaman arkadaşlar alkil halojenürlerini kullanacağız. Amonyakla tepkimeye girdiği zaman arkadaşlar ne elde edeceğiz? Aminleri elde edeceğiz. Evet, iki basamakta gerçekleşecek. Birinci basamakta arkadaşlar amonyakla tepkimeye girecek ve bir tuz sınıfını oluşturacak. Daha sonrasında kuvvetli bir baz ortama eklenerek arkadaşlar buradan su çıkışı ve buradaki sodyumu da buradaki halojenle bağlayıp tuz grubunu oluşturacağız. Geride ne kaldı burada? Bir hidrojen gitti.
NH3 kaldı.
Aynen öyle NH2 grubu kaldı.
Hı hı.
Dolayısıyla RNH3 oldu. Bir tane hidrojen nereye gitti hocam? Suya gitti.
Evet. Hidrojensiz su mu olurmuş?
Aynen öyle hocam. Peki başka nasıl elde ediliyor? İndirgenme tepkimeleriyle. Fakat kimler indirgenecek? Nitro bileşikleri. Nitro NO2 grubu bağlanan bileşiklerdir arkadaşlar. Evet, nitro grubu bağlanan bileşikler hidrojen indirgenmeyi sembolize ediyor. Yalnız burada hidrojence zengin bileşikleri de tercih edebilir. Lityum, alüminyum hidrür veya işte sodyum borohidrür gibi bileşikleri tercih edebilir. Burada hidrojen katsayısı biraz yüksek olacak arkadaşlar. İndirgendiği zaman ne oluşacak? Etilamin oluşacak arkadaşlar. Karbon sayısı korunuyor hocam. Etil grubu yanına ne bağlanıyor?
Hı hı.
Amin grubu bağlanıyor. Bu bileşik nitrobenzen. Evet, indirgenmiş değil mi?
Hı hı.
İndirgendiği zaman ne oluşacak? Anilin yapısını oluşturacak arkadaşlar. Amin grubu bağlı benzen grubu. Başka nasıl elde ediliyor? Amitlerin indirgenmesiyle yine elde ediliyor. Yine ortamda arkadaşlar hidrojence zengin arkadaşlar bileşikler görüyoruz. Değil mi? 4 tane hidrojen, 4 tane hidrojen, 4 tane hidrojen. Peki indirgendiği zaman ne elde ediliyor? Amin sınıfı bileşikler. Amin grubu nasıl oluyordu? Buradaki karbonil karbonuna amin grubunun bağlanmasıyla elde ediliyor. Peki nasıl ürünü tahmin edebileceksiniz? Şöyle iki karbonlu amin grubu elde edeceksiniz. CH3, CH2 yanına amin grubu olabilmesi için NH2 getireceksiniz. Mesela burada İki karbonlu yapı var. Bir tane de dalımız var değil mi? Dolayısıyla burada NH CH3 yapısı korunacak.
Hı hı.
Sadece şuradaki arkadaşlar yapıya hidrojen bağlanacak. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Aslında bir yolu daha var. Onu da söyleyebiliriz. Mesela buradaki lityum alüminyum hidrür bileşiğini H2 olarak da yorumlayabilirsiniz. Yani H2 katılması gibi yorumlayabilirsiniz. Dolayısıyla buradaki karbona saldırı olacaktır. Hidrojenin bir tanesi bağlanacaktır. Bu bağ kopup burası eksi yüklenecektir. Diğer hidrojen de arkadaşlar buraya bağlanarak adlandırma tamamlanacaktır. Diğer bileşikte de iki tane metil grubu bağlı farklı olarak. Peki genel özelliklerine baktığımız zaman aminler Lewis bazıdır. Lewis bazı nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar üzerinde ortaklaşmamış elektron çifti bulunuyor ya. Bu elektron çiftini verebilme potansiyeli var. Dolayısıyla bundan dolayı Lewis bazıdır arkadaşlar. Amonyağa göre daha güçlü bazdır arkadaşlar. Evet, burada pKa değerlerini görüyoruz. pKa değerleri nedir? Eksi logaritma Ka'dır arkadaşlar. Evet, matematik girdi hocam biraz.
Hı hı.
<laughs> Evet. Asitlik denge sabitinin eksi logaritmasını kologaritma olarak isimlendiriliyor.
Hı hı.
Onu alıyoruz arkadaşlar. pKa değerlerine bakıyoruz. Evet. Amonyağa göre daha güçlü demiştik. Peki pKa ile nasıl orantılı bazlık kuvveti? Doğru orantılı. pKa değeri arttıkça ne oluyor?
Bazlık özelliği
Aynen artıyor. Peki burada niye azalmış? 4,58.
onda açık şey yoktur.
Evet. Aromatik arkadaşlar aminler. Aromatik amin ne demek? Benzen halkası bulunan aminler arkadaşlar normal düz zincirlere göre, alifatiklere göre biraz daha zayıf baz karakteri gösterir. Peki amino asitlerde izoelektrik nokta. Peki amino asitlerde izoelektrik nokta ne alaka? Şöyle arkadaşlar bunlar hem asit hem baz özelliği gösterebiliyordu ya.
Ben de hepsini alakalandırdım ya, bana soruyorsunuz direkt ne alaka diye. <laughs> Ben şu anda beynimde bir şeyler dönüyor.
Evet.
Evet.
Aynen öyle. Şimdi burada amfoter özellik gösteriyorlardı ya. Bu sayısal bir bölge olduğu için farklı bir bölümde aldık. Arkadaşlar hem anyon hem de katyon durumu var. Bu iki durum asit mi baz mı?
Hı hı.
Nasıl karar vereceğim? İşte burada izoelektrik nokta devreye giriyor arkadaşlar. Evet. Burada mesela bu durumda ne özelliği gösteriyordu hocam?
Asidik.
Evet. Asit özelliği gösteriyor. Bu durumda da baz özelliği gösteriyordu. Evet. Peki ne olacak? Burada asit baz grubunun ne yapacağız?
Hı hı.
Toplamını alacağız arkadaşlar. Ve ikiye böleceğiz. İki tane grup olduğu için neyi bulacağız? İzoelektrik noktasını bulacağız. Evet. Neymiş burada pKa değerleri?
6.
Bakalım. 2.3, 9.7. İkisini topladık. 12 yapar. 2'ye böldük. 6 yapar arkadaşlar. Bu da izoelektrik noktadır diyoruz.